Yazık kız Melahat abla. Allah vurmuş zaten. Bir de sen vurma garibe.
Eline fırsat geçse seni beni şurada harcar uykumuzda. Sosyetecini.
Herkese merhabalar. Esaret dizisinin yeni bölümünde Sahra kurtulsa da Afife'nin kötülükleri yüzünden ciddi derecede üzülecek. Çünkü Afife, Sahra'nın karşısında Hira'yı boğacak, onu dövecek ve ona hakaretler edecek. Minik Sahra'da anne bu kadın neden sana kötü davranıyor, üzülüyorum diyecek, Hira da Sahra'nın daha fazla üzülmemesi için gözyaşlarını içten içe akıtacak, ardından Hira, Sahra'nın daha da acı çekmesini engellemek için hemen konağı terk etmek isteyecek. Ama Orhun, Hira'nın hayatı tehlikedeyken onu asla yalnız bırakmayacak. Bu nedenle Orhun, Hira'ya yardım edecek ve onu yeniden konağa. Hira da Sahra için tüm zorluklarla baş etmek zorunda kalacak. Bu süreçte Orhun, Hira'yı asla yalnız başına bırakmayacak, bu sayede Orhun, Hira'nın gönlünü yeniden fethetmeyi başaracak. Ama dizide kötü karakterlerin varlığı yüzünden Hira her defasında ölümle karşı karşıya gelecek, bu kişilerden ilki Defne'dir. Çünkü Defne, Orhun'a aşık oldu ve onunla evlenmek istiyor. İkinci kötü olan karakter olan kişi ise Zerrin'dir. Zerrin, Demirhanlı mirasını ele geçirmek için bu evliliğin olmasını isteyecek, bu nedenle de Defne ve Zerrin, Hira'yı saf dışı bırakabilmek için türlü türlü kötülükler Hira'ya yapacaklardır. Eğer Hira dikkatli olmazsa Sahra'yı bile kaybedecek, çünkü bu cadılar yüzünden Sahra kaçırılacak ve ölüm tehlikesi atlatacak. Afife de üçüncü kötü karakterdir. Afife'nin kötülükleri yüzünden Hira ve Sahra için zorluklarla dolu günler gelecek, ama sonunda kazanan aşk ve iyilik olacak ve kötülük yapanlar sonunda cezasını çekecek. Bu sayede geçmişteki gerçekler birer birer ortaya çıkacak, bu gerçek ise Orhun'un Sahra'nın babası olduğu gerçeğidir.